Selamlar, hiç düşündünüz mü? O anlamsız gibi görünen rakamlar nasıl oluyor da bize müthiş hikayeler anlatabiliyor? İşte bugün tam da bunu konuşacağız. Verinin o ham halden çıkıp anlamlı bir grafiğe dönüşme serüvenini. Şimdi konuya şöyle bir giriş yapalım. Çok basit ama aslında her şeyi başlatan bir soru. Bir pastanın tadının ne kadar güzel olduğunu ama gerçekten ne kadar güzel olduğunu nasıl ölçeriz ki? İşte bu basit gibi duran soru aslında verinin bütün yolculuğunu anlamamız için harika bir başlangıç noktası. Yolculuğumuzun ilk durağı, her şeyin başladığı yer, verinin doğuşu. Yani bilginin toplanması. Şunu hiç unutmayın, her şey bir merakla başlıyor. Pastamız lezzetli mi? Bu soruyu cevaplamak için önce birilerinin fikrini almamız lazım, değil mi? Yani veri toplamamız şart. İşte bu analizden önceki en kritik, en temel adım. Peki bu veriyi nasıl toplayacağız? Yöntemler çeşitli. Mesela insanları izleyerek gözlem yapabiliriz, onlarla yüz yüze konuşup görüşme yapabiliriz ya da en sık kullanılan yöntemlerden biriyle anket düzenleyebiliriz. Bu yöntemlerin hepsi bilgiyi doğrudan kaynağından, yani birinci elden almamızı sağlıyor. Tamam, veriyi topladık. Şimdi sırada ne var? O topladığımız verinin tabiri caizse kişilik tipini anlamak var. Çünkü her veri aynı değildir ve onlara nasıl davranacağımızı, onlarla ne yapabileceğimizi işte bu kimlik belirler. Aslında bu konuda psikolog Stevens'ın çok güzel bir sınıflandırması var. Diyor ki, verileri dört temel ölçek türüne ayırabiliriz. Bu sınıflandırma verinin doğasını anlamamıza ve onu doğru bir şekilde analiz etmemize inanılmaz yardımcı oluyor. Hadi en temel olanla başlayalım. Sınıflayıcı ya da nominal ölçek. Burada veriler sadece birer etiket. Mesela araba renkleri. Kırmızı, mavi. Kırmızının maviden daha iyi ya da üstün bir renk olduğunu söyleyemeyiz, değil mi? Sadece onları farklı kategorilere, farklı kutulara koyuyoruz, o kadar. Şimdi bir üst seviyeye çıkıyoruz. Sıralayıcı, yani ordinal ölçek. Burada artık işin içine bir sıralama, bir düzen giriyor. Düşünün, bir güzellik yarışmasında birinci olmak, ikinci olmaktan daha iyidir, bu net. Ama kritik soru şu: birinci ile ikinci arasındaki o güzellik farkı, ikinci ile üçüncü arasındaki farkla birebir aynı mıdır? İşte bunu bilemeyiz. Bu ölçeğin kilit noktası tam da bu. Geldik eşit aralıklı ölçeğe. Burada işler daha da netleşiyor, daha matematiksel bir hal alıyor. Hem bir sıralama var, hem de kategoriler arasındaki mesafeler, yani aralıklar eşit. En klasik örnek hava sıcaklığıdır. 20 derece ile 30 derece arasındaki 10 derecelik fark, 30 ile 40 derece arasındaki farkla tıpatıp aynıdır. Ama burada bir ama var. 0 santigrat derece, sıcaklığın tamamen yok olduğu, bittiği anlamına gelmez. Sadece bir ölçüm noktasıdır. İşte bu yüzden burada gerçek bir sıfır yok diyoruz.
Ve geldik piramidin tepesine. Oranlı yani ratio ölçek. Bu en gelişmiş ölçek türü. Diğerlerinin bütün özelliklerine sahip. Sıralama var, eşit aralıklar var ve en önemlisi mutlak yani gerçek bir sıfır noktası var. Mesela ağırlık, 0 kilogram demek ağırlığın tamamen yok olması demek. İşte bu gerçek sıfır sayesinde 20 kilo 10 kilonun tam iki katıdır gibi oranlamalar yapabiliyoruz. Diğerlerinde bunu yapamazdık.
Peki, hadi şimdi bu öğrendiğimiz bilgileri en baştaki pasta örneğimize uygulayalım. Hani mükemmel, iyi, kötü gibi cevaplar almıştık ya. Mükemmelin iyiden daha iyi olduğunu biliyoruz. Demek ki bir sıralama var. Ama mükemmel ile iyi arasındaki lezzet farkının ne kadar olduğunu sayısal olarak ölçebiliyor muyuz? Hayır. O zaman bu hangi ölçeğe giriyor? Tabii ki sıralayıcı ölçeğe. İşte bu kadar basit.
Harika. Şu ana kadar ne yaptık? Verimizi topladık, onun kimliğini yani ölçek türünü belirledik. Şimdi sıra geldi en eğlenceli kısımlardan birine. Bu dağınık bilgiyi alıp anlamlı bir hale getirmeye. Yani kaostan bir düzen yaratmaya.
Şimdi şöyle bir hayal edin. 50 öğrenciye pastanın tadını sorduk ve cevapları böyle alt alta yazdık. İyi, mükemmel, kötü, iyi, iyi. Bu listeye şöyle bir bakınca bir şey anlamak, bir sonuca varmak ne kadar zor, değil mi? İşte bu gördüğünüz şey ham verinin ta kendisi. Henüz dokunulmamış, işlenmemiş bir kaos.
Ama şimdi bakın, o az önceki karmakarışık listeyi alıp basit bir tabloya yani bir frekans serisine dönüştürdüğümüzde ne oluyor? Her şey bir anda cam gibi netleşiyor. Artık bir saniyede tam olarak 18 kişinin pastayı iyi bulduğunu, 10 kişinin mükemmel dediğini görebiliyoruz. İşte düzenin gücü tam olarak bu.
Ve işte geldik yolculuğumuzun zirve anına, en sihirli anına. O düzenlediğimiz rakamları alıp onlara bir ses, bir kimlik, bir hikaye verme zamanı. Yani rakamları konuşturma zamanı. İşte karşınızda en başta sorduğumuz o sorunun görsel cevabı. Bu halka grafik, yani donut chart, o 50 öğrencinin ne düşündüğünü tek bir bakışta bize anlatıveriyor. En büyük dilimin %36 ile iyi olduğunu anında fark ediyoruz. Grafikler tam olarak bunu yapar. Karmaşık bilgiyi saniyeler içinde sindirilebilir hale getirir.
Elbette tek bir yol yok. Aynı veriyi hikayenin farklı bir yönünü vurgulamak için başka şekillerde de gösterebiliriz. Mesela bu sütun grafiği. Kategorileri birbiriyle kıyaslamak için harikadır. İyi diyenlerin sayısının diğer gruplardan ne kadar bariz bir şekilde fazla olduğunu sütunların yüksekliğine bakarak anında anlıyoruz.
Peki aklınıza şu soru gelebilir. Her veri türü için aynı grafiği mi kullanırız? Cevap, kesinlikle hayır. Pasta örneğimizdeki lezzet dereceleri gibi ayrı, birbirinden kopuk kategoriler için aralarında boşluk olan bu sütun grafiğini kullanırız. Ama diyelim ki elimizde sürülen mesafe gibi sürekli bir veri var. O zaman bu verinin dağılımını göstermek için sütunların birbirine bitişik olduğu histogramı tercih ederiz. Unutmayın, doğru aleti seçmek, doğru hikayeyi anlatmak demektir.
Evet, yolculuğumuzun sonuna doğru geliyoruz. Nereden başladık? Anlamsız gibi duran ham rakamlardan. Nereye geldik? Her şeyi anlatan net bir grafiğe. Peki tüm bu süreç bize ne anlatıyor? Veri neden bu kadar önemli?
Aslında tüm bu yolculuğu dört basit adımda özetleyebiliriz. 1. Bir merakla, bir soruyla başla. 2. Cevabı bulmak için veriyi topla ve onun kimliğini belirle. 3. O ham veriyi bir tabloyla düzene sok, anlamlı hale getir. Ve 4. Grafikler aracılığıyla o verinin içinde saklı olan hikayeyi anlat. Bakın şu söz durumun ne kadar güzel özetliyor. Yazılı bir rapordaki bilgiler çok can alıcı olabilir, evet, ama o bilgileri çarpıcı bir grafikle eşleştirdiğinizde yaratmak istediğiniz etki katlanarak artar. Görselleştirme, verinin sadece süsü değil, ruhudur.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan cebimize ne koymalıyız? Birincisi, veri dediğimiz şey dünyayı anlamak için sorduğumuz sorulara cevap bulma aracıdır. İkincisi, istatistik o kaosu alıp netliğe dönüştüren sihirli bir yapıdır. Ve son olarak belki de en önemlisi, görselleştirme, o sıkıcı görünen rakamların aslında ne kadar heyecan verici hikayeler anlattığını gösteren evrensel bir dildir.
Artık verinin o ham halden çıkıp bize nasıl hikayeler anlattığını biliyorsunuz. O zaman şimdi son bir soruyla bitirelim. Sizin çevrenizdeki hangi veriler, hangi rakamlar size bir hikaye anlatmayı bekliyor? Gündelik hayatınızda, işinizde, okuduğunuz bir haberde. Bu gözle bakmaya başladığınızda emin olun dünya çok daha ilginç bir yere dönüşecek.